Sıradaki.
Evet.
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, oturabilirsiniz.
Hoş bulduk. Evet.
Şimdi siz bize başvurdunuz. Neticesinde biz sizi dinleyeceğiz. Evet. Hangi şarkı söyleyeceksiniz?
Hangi İbrahim Tatlıses'ten söylemek istiyorum.
Arabesk mi tarzınız?
Arabesk değil de hoşuma giden müzikleri dinliyorum ama İbrahim Tatlıses, evet, evet, muhakkak öyle.
Yani İbrahim Tatlıses'i idol olarak kabul edin. Peki. Dinleyelim.
Size içimden gelen bir şarkısını söylemek istiyorum. Kısa bir nakarat olabilir değil mi?
Olur.
Ayağımda kundura, ayağımda kundura, gel geliyor dura dura, ölürüm ben ölürüm vay. Çıktım kerpiç duvara, çıktım kerpiç duvara.
Yeterli.
Başka bir söylemiyorum.
Şimdi ben bu şarkıya çok adapte olamadığınızı düşünüyorum.
Öyle bir heyecan var biraz.
Ben öyle çok büyük biri değilim heyecanlanmanızı gerektiren bir şey yok yani. Niye bu kadar heyecanlanıyorsunuz ki?
Yani şarkı söylemek beni devamlı heyecanlandırdığı için öyle.
Hmm. Başka hangi şarkı söyleyebiliyorsunuz?
<clears throat> Başka şu an heyecandan aklıma gelemiyor. Siz söyleyin, ben onu söyleyeyim.
Mesela Tanju Okan'dan Öyle Sarhoş Olsam Ki.
Öyle sarhoş olsam ki, devamını bilmiyorum ama kusura bakmayın.
Hmm. İşte siz kendinizi nasıl sanatçı olarak düşünebiliyorsunuz ki? Daha böyle basit bir şarkının bile sözlerini bilmiyorsunuz.
Kötü ses söylesene.
Öyle sarhoş olsam ki. Devam edin.
Devamını bilmiyorum işte efendim.
Ama nasıl bilmezsiniz? O zaman niye şarkıcı olmaya geldiniz ki?
Size ne?
Nasıl bana ne? Ben sizi meşhur edeceğim. Sizi buralara ben getirdim.
Hadi lan. Ulan sen ne diyorsun lan?